Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sticker yapıyorum. Yapımı gerçekten çok basit ve maliyeti de çok ucuz. Gerekli olan malzemeler eski kitaplar, dergiler vesaire. İstediğin herhangi bir görsel olabilir. Ve tabii ki de bant ve makas. Bantı istediğin bir görselin üstüne yapıştırıyorsun. İyi yapıştırman gerekiyor. Sonra çekiyorsun. Göreceksin kağıt banta yapışmış olacak. Bu şekilde istediğin her görseli çıkartabilirsin. Benim görsellerim çok güzel değil. Çünkü evde böyle çok iyi kitaplar, dergiler yoktu. Çok iyi görseller bulamadım. Kardeşimin eski liseden kalma kitapları vardı. Oradan birkaç tane görsel aldım denemek için. Sen daha iyi görseller bulabilirsin. Yani demek istediğim şey, daha iyi görsellerle bunu yaparsan daha iyi olur. Bütün görselleri çıkardıktan sonra yanına bir kap su alıyorsun. Su çeşme suyu olsun. Çok sıcak, çok soğuk olmasına gerek yok. Normal çeşme suyunu bir kaba alıyorsun ve bütün görselleri o kabın içine koyuyorsun. Ee, kağıt böyle ıslandıktan sonra, yani bant ıslandıktan sonra kağıt böyle arkadan e, şey oluyor. Pütür pütür kalkıyor hepsi. Hepsini bu şekilde tek tek soyuyorsun. Yani gerçekten birazcık yaparken midem bulanabilir. Böyle biraz kir gibi duruyor ve elinde böyle pütürtüler oluşuyor. Ben birazcık iğrendim açıkçası yaparken. Ama sıkıntı değil. Devam edeceğiz. Çünkü sonuç harika oluyor. Bütün görsellerimizi bu şekilde temizliyoruz. Çok uzun görseller veya çok geniş görseller yapmak için bantın daha uzun veya daha geniş olması gerekiyor. Bendeki normal standart bant, koli bandı. Ben koli bandıyla yaptım ama sizin elinizde daha geniş ebatlı bantlar varsa onları da kullanabilirsiniz. Bu arada benim kabım çok küçük. Etrafı hep ıslattım. Siz biraz daha büyük bir kapta yıkarsanız temizlik açısından çok daha rahat olacaktır. Bu şekilde gördüğünüz gibi elimde böyle pütür pütür şeyler oluşuyor. Ben o kağıt parçaları birazcık e, benim sinirimi bozdu, yani iğrendim. Ama e, asla pes etmedim. Sonucunu gerçekten merak ettiğim için devam ettim. Bu şekilde hepsini temizledikten sonra tekrar gidip çeşmede bir daha yıkadım. Çünkü elimdeki pütürtüler falan gitsin istedim. Ondan sonra temiz bir bez, havlu, işte herhangi bir şeyle kurutuyorsun. Kuruttuktan sonra kağıtlarımız, e, yani bantlarımız hazır oluyor. Bu şekilde hepsini ben havlunun üstüne koyup tek tek kuruttum. Havluyu bastırdığım an zaten bütün su emildi. Yani gerçekten kurutma işlemi daha basitti. Tek zor olan kısım o pütürtüleri kaldırma kısmı. Çünkü orası böyle bilmiyorum çok ben midem bulandı ya o kısımdan.
Bu şekilde hepsini kuruttum güzelce. Herhangi kitap olur, defter olur, işte nereye yapıştırmak istiyorsan e, yaptığımız stickerları yapıştırıyoruz. Ben eski bir deftere yapıştırdım. iki bin on altıdan kalma bir ajanda vardı. Boş sayfaları vardı. Onu değerlendirmek istedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde kolaycana yapışıyor. Bütün görselleri yapıştırdım. Bütün sayfayı da bu şekilde süsleyebilirsiniz. Ben açıkçası bu şekilde bütün iki sayfayı da süsleyip böyle güzel bir görsel oluşturmak istedim ama elimde yeteri kadar görsel yok. Yani resim yoktu. Fotoğraf yoktu işte, anladınız siz. Bir şeyler yoktu yani, yapamadım. Bu şekilde oluyor. Umarım siz de denersiniz ve sonucundan memnun kalırsınız. Deneyen olursa lütfen yorumlar kısmına deneyimlerini, işte kolay mı yaptı, zor mu yaptı, güzel mi oldu, kötü mü oldu yazsın, her şeyi merak ediyorum. Kimler e, beğenecek, kimler işte gereksiz bulacak. Bütün yorumlarınızı e, bekliyorum. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.